Merhaba arkadaşlar. Ee, ikinci bölümden devam ediyoruz. Ya neredeyse hiçbir şey yapmadık. İşte zombi öldüren öyle. Şimdi e, eve arka planda çekeceğiz ve guide'ımız gelecek hayırlısıyla.
Arka plan. He, he, bende gözükmüyor. Çok acayip kastırıyor bende arka plan.
Şimdi onun için bana tüm odunlarını atar mısın Can arkadaşımız?
Atayım abi. Al. Köpeğin olsun odunlara. Nasıl atılıyordu lan?
Yani bu, gel onu bırakıyorsun dışarıya doğru. C T R L yazayım.
Alayım. Nasıl bırakıyoruz lan?
Oo bak nasıl koyuyorum. Oo nasıl koyuyorum.
O a, a arka plan gözüküyor.
Yeteneğe bak. Yeteneğe bak bendeki.
Aa bak şey.
Yeteneğe bak bendeki nasıl koyuyorum nasıl.
Bak. Bak normal gerçek.
Bitti.
He, o arka plan değil.
İki tane mi odunun vardı?
Evet. Al bir de akornlarım vardı.
Bak nasıl koyuyorum.
Ekersin. Al ekersin. Akornum var.
Boş ver sen ekersin onu.
Tamam. O yıldız düştü.
Ha, yıldızı al, yıldız işimize yarar.
Tamam. Ölmem inşallah.
Oğlum oğlum alma alma alma. Oğlum öleceksin. Dur geliyorum.
Al, aldım. Al.
Geliyorum.
Aa öldüm.
Oh be abi zıplayarak kaçmayacaksın. Üstünde demonay uçuyor.
İyi. En azından yıldızı aldım.
Yıldız o kadar önemli bir şey değildi ya, o ölmeye değmez.
Abi onunla canımızı çoğaltmıyor muyuz lan?
Daha büyü item.
Onunla canımızı çoğaltmıyor muyduk?
Hayır, manamızı çoğaltıyoruz onunla.
Manayla da canın çoğalıyor.
Büyü hayır, mana büyü itemları için.
Ulan niye al dedin lan o zaman? Ne bokumuza yarayacak?
İşte büyü yapacağız oğlum. Büyü oyundaki en fazla şey, yani en çok item büyüden, en güçlü itemlar da büyüde. Tabi sen yaparsın büyü, ben ok kullanırım her zaman da.
Ha, tamam.
Aa, şimdi
Büyü benim işime yarar. Tamam. Bu Damaged Zombie Arm ne boka yarıyor şimdi bu? Hiç görmediğim şey bu.
kılıç işte oğlum.
Zombi mi vuruyor sadece bu?
Hayır, o zombinin kolu. Zombinin kolunu savuruyor, vuruyor.
<laughs> Ben de diyorum ne lan bu? He, yani bu Wooden Sword'dan daha çok vuruyor değil mi?
Daha çok vuruyor aynen. Ama seninki weakness çıktı sana. Üzgünüm yani. Ama yani buluruz, zombi öldürdükçe çıkar. Daha güçlüsü.
Ama önemli değil. Zombi kolunu ben ne yapayım zaten oğlum? Zombi kolu.
Silah.
Eee...
Başka bir şey. Aa,
Ya keşke bu programda videoyu durdurma diye bir şey olsaydı lan. Durduramıyoruz videoyu. Ya da belki de vardır ama ben bilmiyorum.
arka plan.
Abi şu yeşil şey ne yarıyor şu? Ne işe yarıyor bu?
Ha, ha iyi sağ ol. Çok teşekkürler. Potion attın bana.
Ne işe yarıyor lan o?
Potion.
İşte ne boka yarıyor?
Ha şu chest'i. Swiftness. Ha, şeyini arttırıyor. Hızını.
Ulan bilseydim vermezdim. Ee, orada mısın?
<laughs> Bak şurada copper var. Sen onu kaz, ben de chest'i kazıyorum. Buradan buraya.
Nerede Cooker? Ha, Cooper. Hayır, Cooker dedim lan. Dur şimdi Cooper beni koru.
Dur bir dakika. Ulan.
Aa, normalden hızlı kazıyor lan bu. Normalde çok yavaş kazıyordu. Ha bu arada arkadaşlar e, şey e, ben düşündüm de Terraria'yı telefondan satın alıp ya da işte A P K'sini falan indirip e, onun da videosunu çekebilirim diye düşündüm. Sence iyi yapmış mıyım Tuna? İyi düşünmüşüm.
Ha, yani olabilir.
Yani mobil versiyonunu falan çekebiliriz. Online oynayıp.
Ben chest yaptım.
Tamam. Şimdi buraya akornlarımızı ekeceğiz. bir, iki, şurada üç. <coughs> Kapıyı açsana. Çaktırmayın, üşendim.
<laughs>
Tamam, şimdi gezinebiliriz.
Oha mantar ne?
Abi şu şurikenler bir boka yaramıyor.
Ee, Gezmek de.
Hmm.
Of, yanda jungle var yalnız.
Mantar.
Jungle sakat.
Neden, ne var ki jungle'da?
Ya, jungle en güçlü biyom oğlum.
En güçlü mü yoksa en güçlünün biraz altı mı?
En güçlünün bir altı.
Ee, o zaman Ha, e, abi şimdi en güçlü falan deyince aklıma direkt Star şey e, Sherwood Dungeon'daki en güçlü bosslar geliyor aklıma.
Ya en güçlü ikinci biyom. Ya, aynen. Kafana birazdan slime yağacak.
Allah!
Dedim ben uyardım seni.
<laughs> Lan nasıl çıkacağım lan ben buradan şimdi? Çık. Allah. Hı. Şimdi şuraya gitmek istiyorum. Şurada kesin chest mest var. Şuriken.
O jungle chestler fena olur. Aa suyu mağaraya akıttım lan.
Oğlum ışığımı nasıl bulacağım?
Işık yok. Buna ne, bu ne?
Oo, oo, oo. Abi sen ışık tut, ben savaşayım.
Abi o zaman chestlerdeki içini şey sen alıyorsun ama.
Abi ben atarım, bölüştürürüm itemları. Dur.
Yok ya. Kendine kendine güzellerini al, bana eziklerini sakla, değil mi?
Bende mızrak var.
Sen hep öyle yapıyordun zaten.
Büyü item'ı çıkarsa falan ilk sana atacağım. Ok çıkarsa ben alacağım.
İyi. İyi, göreceğiz bakalım. O bende ok var, istersen vereyim. Zaten bir bokuma yaramıyor.
Ha, tamam.
Fazlalık ediyor.
Ha, ben de yay.
Geliyorum, bekle.
Buradan gidelim abi. Burası jungle.
Abi dur. Oğlum taşa maşa ihtiyacımız var. Ne yap? Gel şuradan aşağı kazalım. Aa, sen ee, sende wood varsa şey yap abi.
Yok ben kazdım taş.
Sende wood varsa ee, hani neydi? Merdiven var ya, merdiven gibi bir şey. Ondan bul. E, işte aşağı kazarız.
Şey ya, en iyisi mağara bulmak. Oğlum öyle kazarsan chest bulamazsın.
Hayır. Birazdan altıma at.
Ya Anvil'de mi yapıyoruz ve Guide sen orada ne yapıyor?
Oha lan, artık otomatik kazma diye bir şey gelmiş. Vay. Sarı bir amblem gibi bir şey var. Ondan otomatik kendisi kazıyor. Sen öyle bekletiyorsun.
C T R L benim demin doğru koyduğum şey.
Böyle sarı bir amblem gibi bir şey çıkıyor. Ah, kalbim sıkıştı.
Allah Allah.
Eve kaçtım ben.
Oğulları ölüyordum az kalsın. Guide'la crafting konuşurken.
Ha. Abi ikinci bölümdeyiz de.
Taşlarıma ne oldu?
Bak ikinci bölümdeyiz de bir şey yaptığımız yok lan. Bir macera yok.
Ha, aynen bir şey öğretmedik adamlara. Şimdi bu guide buna e, crafting sorabiliyorsunuz. Ben şu anda crafting soruyorum mesela. Mesela geliyorsunuz buna, o yanda bir yer var. Oraya craft et, craft materyali olan item'ı koyuyorsunuz.
Dur şimdi bir dakika. Bir dakika lan, bir dur. Dur şimdi şu e, Kevin'e tıkladık. I am here to give. E, bunu Türkçe'ye çevirelim. Ben buradayım, sana vereceğim advice ne demekti lan, unuttum.
Neyse boşver, çevirme aynen.
Crafting. İşte buradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Ne oluyor lan? Oha, yetmiş dört canım kaldı.
Şey crafting mesela ne yapacağım biliyor musun? Mesela crafting materyali, mesela elinde tahta var. Tahtayı o crafting'deki boşluğa koyuyorsun. Adam sana tahtayla ne yapabileceğini gösteriyor şimdi. Ee, buna ev yapmak için bir masa, en az bir sandalye, arka duvar kapalı ve evin iyi ışıklandırılması lazım. Öyle bir şey olduğu zaman
Abi gel gel gel, mağara buldum, mağara buldum, gel. Deniz a, mağaradan aşağı aktı.
mağara.
Baksana, deniz mağaradan aşağı aktı. Gel.
Deniz değil orası, göl.
Neyse işte lan. Adam da diyor gölün içinde kaldı lan. Adamı kurtaracağım dur.
Wow.
Gel adamcığım.
Aynen, adam eve gidemedi. Azıcık torç bulsaydık.
Adamı kurtardım. Adam hala denizde duruyor lan. Dur bekle, beni bekle.
Gider.
Sonra en güzel item.
Gider.
Torch lazım. Torch ah. Korkuyorum.
Şimdi ben sana torç atacağım, sen torç tut, ben savaşacağım.
Tamam at. At.
Al.
Yalnız chest. Aa, grenade var. Grenade vereyim mi sana?
Tut tut. Chest tut, chest. Oğlum şey tut. Işık tut, ışık. Heh. Gel.
Bir dakika bekle.
Gel lan.
Bir dakika. Dur sana yirmi yedi tane okum var, onu atacağım. Işık tutayım. Ok al.
Ha, tamam.
Tamam. Beni koru yalnız.
Tamam.
Koru.
Ha, sen zıplayarak git de suya girdiğinde. Heh.
Ne? Ne? Ananı. Ne? Ne?
Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim oğlum. Oyun kastığı için. Ya ne oluyor lan? Oraya nasıl çıktın lan? Ben çıkamıyorum.
Oğlum, küçücük parkur yapamadın. Şuraya gelip şuradan atlayacağım. Bu Minecraft değil, adam daha çok atlıyor. Şuraya gel bak, şuradan atla.
Tamam. Atladım. Aha o kayıyor.
Ben halledeceğim burayı.
Kayıyor. Kaydı adam. Bak gibi bir şey. Aha chest. Hayır ben alacağım içindekileri. Dur. Ok var, ok var. Ok vereyim mi sana?
Var.
Dur beş tane grenade var. Şu grenade'leri verin. on beş tane torch.
Sen de kalsın. Tamam, bu mağaranın bu mağara.
Ee,
Ben.
kırk üç tane arrow var. Şey.
Tamam. Aralığı.
Rope. Ee, ip var. Rope. beş tane grenade var. Grenade işimize yarar mı? Aa bir de iki tane ak ak bak bir tane ak var.
Yarar yersen. Sen okları ver bana.
Blow pipe var. Bir de weak blow pipe var. Onlar ne işe yarıyor?
Ha, şimdi weak blow pipe'yi bana ver.
<laughs>
Çünkü weak güçsüz demek. Yani güçlüsü sen, güçlüsü sende kalsın diye diyorum bak.
Blow pipe.
Weak'i bana ver. E, blow pipe şey.
Dur bakayım hangisi.
Tüf tüf. Tüf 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 tüf. E, seed fırlatıyor.
Dur bakayım. Ee, very slow.
Seed lazım ama. Seed'in var mı? Oku bir atsana bana okları.
Dur atacağım. Ee, kırk üç tane ok. Al. Ee, dur bakayım başka ip var. İp işimize yarar. Tamam o kadar.
Nasıl tamam gidelim.
Tamam, tutmaya devam ediyorum. Hadi başka mağara bulak. Bak adam şuradan kayıyordu az önce. Ay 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 ay. Öleceğim ha.
Şeyin içine atladım. Dur dur.
Öleceğim öleceğim.
Oha.
Ee, biraz sonra videoyu bitirelim. Çünkü çok fazla olacak. Birkaç gigabyte.
Ben hala bir şey öğrenemedim. Şimdi böyle item bulma, geliş, item bulup gelişmeniz için önce mağaraya girmeniz lazım diyor.
Abi oyun kastığı için
Bak. Bak ne yapıyorsun? Üstümü niye kapattın?
<laughs> götlük yapıyorum işte. Nereye? Bu tarafa doğru gidelim.
Bırak kayıt çıkar.
Gel şu Snow'a gidelim, Snow. Kar vardı değil mi orada Snow?
Snow iyi. Snow'da en güçlü üçüncü. Diyorum. En zor diyeyim.
Snow en güçlü değil.
En güçlü olunca şey olur.
He. Tamam. Snow şey.
En güçlüsü Crimson.
Bak Snow Starbound'da en güçlü olandı değil mi?
Crimson.
Snow, Snow Starbound'da en güçlü olan.
Yani Starbound'da en güçlüsü Ocean. Yani şey, Magma diye bir yer var.
Mama vay magma mama.
Orası çok güzel.
Dur lan, şuradaki chest'te ne var merak ettim. Hiçbir bok yok.
Sen almıştın.
Şuraya girelim mi?
Direkt dışı.
Gel hadi girelim.
Bir dahaki chest bende ama bak sıra bende.
Tamam. Sırayla yapalım lan aynen.
Ha, buradan sonu yok gel.
Sonu yok değil, sonu var.
Sonu, bir sonu geldi. Çıkamıyor.
Evet ananı.
Oğlum şunu atlayıp da gitsene. Atla.
Ne bileyim oğlum işte oyun kasıyor. Kar yağıyor lan.
Kar benim.
Ee, lan oğlum bunu nasıl?
Ne bekliyorsun?
Öldür şunları, öldür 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 öldür.
Nereye? Dur, dikkat et, dikkat et. Tam torç tutma dışarıdayken. Oğlum üstüne atlama şunların.
<laughs>
Mantarın var mı? Lan. Adam öldürüyordu, içime girip bal yara.
Ne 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 ne.
Oğlum adam üstüne atlama diyor. Bak üstüne at bak öleceksin şimdi.
Üstüne kırk üç canım var oğlum. Artık elli sekiz. Ha gel.
Şıp diye biter.
Aa bir mağara var, mağara mağara gel. Aa buz.
Sen ya.
Yaşasın, buzları severim. Ne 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 ananı. Ne oldu?
Tut tut sen. Dur.
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Oh, hallettik abi.
Öldürsün.
Öldü öldü.
Bir dakika bekle.
Tut işi. Tut lan işi.
Tutuyorum.
Evet, evet, evet. Abi ya şimdi Excalibur'um olsaydı süper manyak. Abi onu niye öldürdün lan? Penguen öldürmeyecektik hani.
Ha doğru lan. Ben onu risk sandım. <laughs> Tehlikeli madde sandım. Ha bug'a girmiş, şunun üstünden atla. Aa of, ben tam atlarken bug'dan çıktım.
Abi bak ben aşağı iniyorum, o aşağı iniyor. Ha bak sıra bende artık. Sen vazo buldun. Senin hakkın bitti.
La oğlum vazo öyle olmaz. Vazodan bir bok çıkmıyor.
<laughs> Aha bak orada bir şeyler var abi. Bak mesela şuradaki
Ama gel de o zaman. Ha, tut ışığı da öldüreyim.
öldür.
Bakayım orada bir şey yok. Oğlum gel şey.
Bak iki oldu.
Oğlum para falan çıkıyor, bir şey yok onda.
O aşağıda bir sürü şey var. Ben buraya inemem. Aşağıda bir sürü şey var.
Boğulacağım şimdi. Boğulacağım.
Şuraya koyayım. Koydum şuraya. Koyamadım. Koy. Heh tamam koydum.
Lan.
Savaşayım mı?
Boğuluyorum ben.
Onlarla savaşayım mı?
Ben savaşırım. Ha.
<laughs> Ee, nedense komiğime gitti lan.
Slime öldü şimdi. Uf uf. kırk tane slime'ın arasında.
<laughs>
Tamam gel aşağı gör. Dağıttım adamları.
Hayır lan.
Dur, aa, aşağı düştüm.
Aa ben de düştüm.
Abi gidiyorsun üstüne atlıyorsun sen de manyak gibi.
Abi ne yapayım işte lan.
Tamam aşağı attım her şeyi. Şu, şu kupurları kaz.
Ne? Ne? Aa gel bu tarafta.
Lan.
Aa kırılıyor lan, iyi bir şey. Lan ben. Heh. Abi kaydım. Kas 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 kas. Aa aşağıda vazo var.
Lan.
İçinden hiçbir şey çıkmadı.
Şimdi arkadaşlar bu kupurlar önemli değil aslında. İleride hiç ihtiyacınız olmayacak ama kazın bulunsun.
Gel aşağı inelim. O su ne güzel.
O geri gelirse.
Abi su çok güzel aktı lan az önce. Abi bir sürü, abi bir sürü şey var. Demir, demir, demir.
Bak şu güzel. Demir değil o, değil. Bu dışı. Torç koysan bir tane var.
Abi, abi.
Allah Allah.
<laughs>
Uf. Öldür onu, öldür öldür öldür.
Bana vuruyor lan, nasıl?
Öldürürsün.
Öldü.
Ha helal.
Tamam dur şimdi ben bunu kazacağım. Sen aşağıdan al, ben kazıyorum. Ananı.
Tamam. Tut ışığı, tut ışığı, tut ışığı.
Aa vuruyor. Vuruyor vuruyor. Tutamıyorum.
Oğlum tut ışığı da ben vurayım adamlara.
Abi nasıl çıkacağım?
Ha su var orada, su.
Nasıl çıkacağım?
<laughs> Abi hiçbir şey göremiyorum.
Abi su tut şuraya. Oh tamam. Tamam oh be koydum. Ananı.
Tamam, sen koyma sana, seni ben koydum.
Tamam o zaman şunu alayım.
Lan bir chest çıktı.
Üstüne tak sağ tıkla bassan oluyor, tak diye kırılıyor. Şunu kas.
Şak.
Aa, ok attım yanlışlıkla. Şunu kas. Bak şurada değil var.
Bir dakika. Sen niye kazmıyorsun?
Oha, aşağıda hayvan gibi tuzak var, sakın. Ne bileyim oğlum, sen istersin diye.
Ne var aşağıda?
Bir torç koysana şu. Tuzak vardır. Bir torç koy, ben çözeceğim onu. Koy bir yere. Heh.
Ne? Ne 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 ne? Aşağı inelim hadi. Macera. Abi bu abi bak hiçbir şey yok.
Ah of, süper sıyrıldım. Gördün mü nasıl kaçtığımı? Of ah, kaçamadım, öldü.
Aynen gördüm.
İkimiz de double damage yedik. Aa ölüyorum lan, ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Ne oldu? Ben de ölüyorum, ben de ölüyorum. Healing potion içtim ben.
Dur sakın ilerleme. Dibinde tuzak var, sakın ilerleme. Heh, tamam ilerleyebilirsin.
Nerede? Nerede?
İlerle. Gitti gitti, kırdım. Ha, yine boğularak öleceğiz şimdi.
Abi, abi, abi.
Hayır hayır. Ben ölürsem oyun biter.
<laughs> Şunları kıracağım.
Hemen bir şey tut. Bir şey tut hemen. Bir şey tut bak, yirmi bir canım. Oha, şansa bala vurdum saparken.
Gel aşağıda chest gibi bir şey var galiba.
Ölüyordum yoksa.
Ya yok lan, onlar chest değilmiş.
Ha, Viking var, Viking var. Çok. Ben azıcık bir blok kazayım. Şuradan bloğum bitti.
Ay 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 kaşındım. Dur şimdi bir dakika yapacağım. Bir şeyler öğretelim lan. Kaç dakika oldu? Dakikası da gözükmüyor burada.
Lan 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 lan. Öleceksin sen de.
Lan.
<laughs> Double kill attı yarasa ya.
<laughs> Ice Dead.
Şerefsiz.
Yarısı.
İnşaatı.
Buz yarasası. Neyse. Hani yarasa marasa bir şeyleri öğretsen abi. Bir şeyleri öğret. Gel eve gidelim. Evde öğret.
Evet, öyle. Bir şeyler kazdık sonuçta. Onları değerlendiririz.
Evet.
Ben ocak koymuş muydum? Bak Guide eve gitmiş. Oley. Tamam, bırak da gerek.
Gay mı? Ne gayı lan?
Guide. Guide oğlum, Guide. Kevin.
<laughs> Gay dedin sandım. Ne haber Gay?
Şimdi evet arkadaşlar işte e, Guide'ın gelmesi için böyle bir eve ihtiyacımız var. Farklı N P C'ler farklı koşullarda geliyor. Her birini biz çağırırken size anlatacağız. Şimdi daha çağırmıyoruz.
Bak on iki tane bak on iki tane lead barımız var. Stone wall yapabilirdik. Lead anvil.
Sakın Stone Sen leadle
Lead anvil de lead anvil yapayım mı?
bana iki tane torch at. Hayır dur dur bir şey yapma. Sen iki tane torch at bana, bir de tüm leadlerini at, ben her şeyi halledeceğim. Anlatarak halledeceğim.
Tamam, anlatarak hallet. Bir dakika, bir tane de lead ore'um vardı.
İki tane torch at bana, bir de tüm leadlerini at, o kadar.
Bir dakika, copper ore var. kırk dokuz tane taş var. iki tane wood wall var.
Dur lan, şunu bulu pipeyle vurmaya çalışacağım.
Ne pipeyle?
<laughs>
<laughs>
Tüf tüfle adam.
Komiğime gidiyor.
Tüf tüfle adam öldürdüm. Yani çekil oradan azıcık, şu kapıyı açayım. Ölme. Bu ne lan küçük? Aa, Guy'ı öldürüyorlar.
Ananı.
O hepimizi öldürüyorlar.
Ananı. Aa parti. Öldü lan Guy.
<laughs> Guy öl ölmedi ölmedi.
Guy öldü lan.
<laughs> Kevin duruyor orada. Görüyorum ben onu.
Ananı.
Hayır Kevin, hayır. Kaç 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 Kevin kaç.
Johnny Bravo öldü.
Kaç.
Abi yalnız Johnny Bravo öldü. Neyse hadi lan anlat.
Aynen sen ölmedin.
Anlat artık lan hadi. Video geçiyor, zaman geçiyor bak. Kaç kaç gigabyte oldu yeter.
Bana tüm leadlerin, tüm leadlerinle üç iki tane torch ver.
Chest'e koydum. Chest'e Chest'e koydum.
Ben
Torchları da vereceğim şimdi dur. Bak dışarıda bir şey Demon Eye'ye geziyor. Demon Eye.
sen nasıl lead bar yaptın lan?
Şey, şeyden çıktı. Vazodan çıktı abi. Abi bak şu dışarı çık, onları öldür ha.
Lan savaşma, öleceksin şimdi.
Abi o kadar ezikim ki. Eziyim ki. Dur şuraya.
Koydun mu torchları? Ver torchları. İki tane versen yeter.
Torchları. Abi nasıl vereceğim? on iki tane var. Dur bir.
İşte üstüne Heh.
iki.
Bir tane daha. Tamam, yeter. Artık bunu yapabilirim.
Hadi çabuk, hadi çabuk. Çabuk yap, çabuk.
Şimdi arkadaşlar üç e, torch, e, yirmi tane taş gibi bir şey, dört tane de tahta gibi bir şeyle ocağı yapıyoruz. Ocakta metalleri tabii ki de eritmeye yarıyor. Üstüne gelip tüm metalleri eritiyoruz. Hiçbir metal ore olarak işe yaramaz.
Tamam.
Evet.
Şimdi bu bu e, ikinci bölümde öğreteceklerimiz. Oha o ne lan? Sincap. Squirrel diyor. Squirrel.
Öğrettiklerimiz bu kadar değil
Abi.
ki. Şimdi de e, ben bir şeyler yapmayı öğreteceğim ama ne oldu?
Hayır. Abi bir dakika dur lan. Squirrel öldü. Squirrel ne lan? Sincap gibi bir şeydi ama.
Sincap değil mi işte?
Squirrel. Neyse tamam.
Ne bileyim oğlum, sincap.
Şimdi bak, e, bu ikinci bölümdeki öğreteceğimiz şeyler bu kadar mı?
Yok tabii ki. Şimdi bir anvil yapmam gerek. E, lead'den yapayım. Şimdi lead anvil için beş tane lead bar lazım. Lead bar'ı mağarada buluyorsunuz. Ocakta eritiyorsunuz. İşte beş tane aldı mı yapıyorsunuz.
Ha peki ne işe yarıyor? Ne oluyor?
Ve anvil'de işte şimdi gerçek hayattan çok daha, yani Minecraft falan gibi düşünseniz, yani çok kişi Minecraft'ı biliyordur. Bu e, çok daha farklı. Mesela armorunuzu, işte mesela metalden olan itemlarınızı anvil'de yapıyorsunuz. Daha gerçekçi gibi biraz aslında. Ben şimdi cana bir boğaz var.
E, anladım.
Hadi çabuk, hadi çabuk. Bana
Can, senin şey kaç vuruyor zombi head?
ee, arm mı?
Sende hook denen bir şey var mı?
Ne? Yaz oyundan yaz. Lan. Abi. Ee, arkadaşlar Skype koptu galiba. Evet, koptu. Evet. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın ve kanalımız e, The Paris Design'ı abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar. Bay bay.